Şehrin nabzının attığı program Artı Eksi ekranlarınıza gelmeye devam ediyor.
Konumuz deprem, depremzedelik. Depremzede Kahramanmaraş ne yapıyor, ne yapacak, ne olacak?
Hukukçu, İnşaat Mühendisi Araştırmacı Yazar Serdar Erdoğanyılmaz ile Dünya Gazetesi İl Temsilcisi Ali Eskalen'in sunduğu programda deprem sonrası Kahramanmaraş konuşuldu. Programda bir izleyicinin Nurdağı'na deprem müzesi yapılıyormuş, Kahramanmaraş'ta da böyle bir faaliyet olacak mı sorusuna Ali Eskalen şunları söyledi.
Serdar Bey iyi akşamlar. Nurdağı'nda deprem müzesi yapılacakmış. Kahramanmaraş'ta böyle bir çalışma var mı? Fahri İnce.
Evet.
Evet.
Evet. Ben cevap verebilir miyim önce?
Buyurun. Tabii buyurun. Buyurun Ali Bey.
Şimdi bu şehirdeki esas sıkıntı şu. Fatma Şahin açıkladı deprem müzesini.
Evet.
Geçtiğimiz hafta sonuydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Aslında bunu ilk deprem müzesini dile getiren Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör.
Evet, aynen, bravo.
Ebrar sitelerinin olduğu yere deprem müzesi dedi yapmayı düşünüyoruz. İnsanların sosyal medyadan verdiği tepkiler şunlar. Her işimiz bitti, deprem müzesi mi kaldı? Bunun ne gereği vardı? Bilmem neydi. Şimdi Fatma Şahin bunu açıkladıktan sonra aynı isimler sosyal medyada biz niye bunu yapmıyoruz da Antep yapıyor demeye başladı.
3 gün önce eleştirdi.
Yani anlaşılmaz bir durum var. Bunu ilk dile getiren Hayrettin Güngör.
Evet.
Ebrar sitelerinin orayı deprem müzesi yapacağız dedi.
Evet, evet, evet.
Ama herkes sosyal medyadan ters tepki gösterdi buna.
Evet.
Şimdi de Fatma Şahin açıkladıktan sonra biz niye bunu yapmıyoruz da bak Antep yapıyor da biz yapmıyoruz. Ya ilk açıklayan biziz.